Antarktika, beyaz kıtanın sessizliği. Antarktika dünya üzerindeki en soğuk ve en izole bölgedir. Sıcaklıklar eksi seksen santigrat dereceye kadar düşebilir ve rüzgar hızları uçakların stabilitesini ciddi şekilde tehdit eder. Uçaklar için bir diğer büyük zorluk ise manyetik kutup noktasının yakınlığıdır. Bu, navigasyon cihazlarının doğru çalışmasını zorlaştırır. Yeni Zelanda Hava Yolları'na ait bir uçak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Erebus Dağı'na çarptı ve bu olay uçuş güvenliği açısından dönüm noktası oldu. Pilotlar hava koşullarının aniden değişebileceği bu bölgede uçmayı artık daha temkinli hale getirdiler. Antarktika dünyanın iklim değişikliği araştırmalarında kilit bir role sahiptir. Bölgedeki araştırma merkezlerinde bilim insanları buzulların erimesi ve küresel ısınma üzerine çalışmalar yapar. Uçakların yarattığı titreşim ve ses bu çalışmaları olumsuz etkileyebilir. Ayrıca penguenler ve foklar gibi hassas hayvanlar uçak gürültüsünden olumsuz etkilenir. Antarktika'nın buzulları altında gizemli şehirler olduğu iddiaları çok yaygındır. Bazıları buranın bir Nazi üssü olduğuna inanırken, diğerleri buzulların altında kayıp şehir Atlantis'in yattığını iddia eder. Paranormal hikayeler de eksik değildir. Gece duyulan sesler ve gökyüzünde görülen ışıklar, araştırmacıların bile açıklamakta zorlandığı olaylardır.